Wolvox E R P programında servis fişi düzenleyebilmek için öncelikle servis hizmeti vereceğimiz işlemleri tanımlamamız gerekiyor. İşlem tanımına ait bir kod bilgisi girebilir, işlem tanım açıklamasını yazabilir ve işlem ücretini belirtebilirsiniz. Kaydettikten sonra yeni bir işlem eklemek için ekle butonundan faydalanabilirsiniz. Burada yaptığımız tanımlamalar servis hizmeti verdiğimiz işlem açıklamaları ve ücretlerini ifade edecektir. İşlemlerin tamamlanması sonrasında müşterilerimize fatura edeceğimiz hizmet tanımlarını oluşturmamız gerekiyor. Hizmet tanımı oluşturmadan dilerseniz işlem tanımlarını işçilik bedeli olarak form üzerine yansıtabilirsiniz. Hizmet kartı ile ilgili bilgileri doldurduktan sonra kaydet butonuna basınız. Servise aldığınız ürünleri ise ürün tanımları alanından faydalanarak kaydetmeniz gerekiyor. Ürünün adını ve açıklamasını yazdıktan sonra kaydet butonuna basınız. Dilerseniz mevcut stoklarınızda ürün olarak kullanabilirsiniz. Bu durumda ayrıca ürün tanımı oluşturmanıza gerek kalmaz. Ürün tanımlarını oluşturduktan sonra marka model tanımları oluşturarak servise alacağımız ürünlerin marka ve modellerini belirtebiliriz. Önce marka bilgisini yazalım, kaydedelim ve bu markaya bağlı modelleri tanımlayalım. Son olarak fiş durum tanımları alanından faydalanarak servis fişlerimiz için kullanmak istediğimiz durumları belirleyebiliriz. Bu alanda default olarak yüklü gelen bazı tanımlar yer almaktadır. Yeni bir tanım eklemek için ekle butonuna basabilirsiniz. Oluşturduğunuz duruma dahil olan fişlerinizin servis iş yükü raporunu etkilemesini istiyorsanız, servis iş yükünde yer alsın seçeneğini işaretleyiniz. Genel ayarlarda yer alan onay tarihi kontrolünün oluşturduğunuz fiş durum tanımına dahil fişlerinizde kullanılmasını istiyorsanız, bu seçeneği işaretlemeniz gerekiyor. Onay tarihi ile ilgili gerekli ayarlamaları, genel ayarlar, program ayarları kısmında yer alan onay tarihi öncesine izin verme seçeneğini işaretleyip onay tarihi belirterek aktif edebilirsiniz. Servis fişine girdiğimizde yeni bir fiş oluşturmak için alt tarafta yer alan yeni fiş butonuna basabilir veya cari bul butonundan faydalanabilirsiniz.
Cariyi seçip aktardığımızda cari kartın üzerinde belirtmiş olduğumuz bilgiler otomatik olarak form üzerine aktarılacaktır. Burada yer alan cari hareket ayarları alanında cari hareketlere işlensin seçeneğini işaretlemeniz durumunda servis fiş toplamı cariye hareket olarak yansıyacak. Stok hareketlere işlensin seçeneğini işaretlemeniz durumunda ise hareketler alanına eklemiş olduğunuz stokların miktarlarından belirttiğiniz kadar düşüş sağlanacaktır. Fiş bilgileri sekmesinden fişle ilgili raporlamalarda kullanmak üzere bir özel kod bilgisi belirtebilir, fiş numarası ve fişin grubunu seçim yapabilirsiniz. Programın fiş numarasını otomatik vermesini istiyorsanız, Genel Ayarlar, Servis Ayarları alanında yer alan fiş numarasını otomatik ver seçeneğini işaretleyiniz. Ürünün tamirinin hangi aşamada olduğu fiş durumu alanından belirlenebilir. Hareketler alanına eklenen stokların K D V oran ve durumlarını toplu bir şekilde değiştirmek için bu alandan faydalanabilirsiniz. Geliş bilgileri alanına ürünün bize gelişiyle ilgili tarih, saat, teslim eden ve teslim alan personel bilgilerini belirtebilirsiniz. Teslim alan kısmı tanımlamış olduğunuz servis personellerinizden birini ifade etmektedir. Bir servis personeli oluşturmak için ise cari kartını açtıktan sonra Özel Bilgiler iki sekmesine gelerek servis personeli seçeneğini işaretlemeniz gerekiyor. Ürün işlemi tamamlandıktan sonra teslim edilmesi durumunda teslim bilgileri alanına ilgili tarih, saat, kişi ve teslim alan bilgisini belirtebilirsiniz. Ürün bilgileri sekmesinde cari kartın üzerinde servis bilgileri alanına belirtmiş olduğumuz servis detayları otomatik olarak yansıyacaktır. Farklı bir ürün eklemek istiyorsanız, ürün adı alanında yer alan ürün arama butonundan faydalanarak eklemek istediğiniz ürünü tespit edebilirsiniz. Cari kartının üzerinde yer alan servis bilgilerinden aktarım yapmak için ise gördüğünüz cari servis arama butonundan faydalanabilirsiniz. Mevcut stok kartlarından ürün eklemek için ise stok kartı arama alanından faydalanabilirsiniz. Bu seri numarasının daha önce kullanıldığı servis fişlerini görüntülemek istiyorsanız, gördüğünüz butona basarak fiş raporu alanının açılmasını sağlamış olursunuz.
iki numaralı başlık altından ise servise gelen ürünle birlikte gelen ek parçaları ve daha önce yapılan bir bakım sözleşmesi var ise ilgili bakım sözleşme bağlantısını sağlayabilirsiniz. Özel alan tanımları oluşturarak servis fişinizi kullanım amacınıza daha uygun bir hale getirebilirsiniz. Bunun için fiş kaydını tamamladıktan sonra ürün bilgileri sekmesindeki ayar butonuna basınız. Oluşturduğunuz özel alan tanımlarını cari kartın üzerinde oluşturduğunuz özel alan tanımlarıyla eşleştirme yapmak için markanın hemen yan tarafında yer alan özel alan tanım eşleştirme butonundan faydalanabilirsiniz. Arıza sekmesinden müşterinizin size ilettiği arızayı not edebilir, incelemeniz sonrasında görüşünüzü sorumlu görüşü alanına belirtebilirsiniz. Servis işlemleri sekmesinden yapmış olduğunuz işlemleri ekleyebilirsiniz. Dilerseniz işlem ücreti alanından farklı rakam girişleri de yapabilirsiniz. Personeller alanında yer alan ekle butonuna basarak bu işlemi yapan personelinizi seçim yapabilirsiniz. İşleme başlama ve bitiş bilgilerini girerek personel iş yükü raporlarının daha sağlıklı çalışmasını sağlayabilirsiniz. Sevkiyat planlama sistemi kullanıyorsanız, personeller alanında yer alan servis aracı kısmından personelinizin servis aracı plakasını seçip aktarım yapabilirsiniz. Sevk planlama işlemlerinin çalışma şekli konusunda daha detaylı bir yardım videomuz vardır. Dilerseniz bu videodan faydalanabilirsiniz. Servis ücret toplamını hareketler alanına yansıtmak istiyorsanız, görmüş olduğunuz aktarım butonundan faydalanabilirsiniz. Dış servis alanından servise gelen ürün tarafınızca onarılmıyor, farklı bir firmaya gidip onarılıp geri geliyor ise gönderimi yaptığınız firmayı belirtebilirsiniz. Cari seçmek için dış servis alanında yer alan cari seçim butonundan faydalanabilirsiniz. Müşteriniz ürünü size getirdiği zaman yukarıda yer alan giriş butonuna basarak giriş tutanağı yazdırabilir ve işlem tamamlanıp müşterinize teslim ettiğiniz zaman teslim tutanağı yazdırabilirsiniz. Giriş ve teslim tutanakları kullanımınıza bağlı olarak dizayn edilebilmektedir. Durumu değişen servis fişleri için dilerseniz programın müşterilerinize otomatik bir S M S veya e-posta göndermelerini sağlayabilirsiniz.
Bu sayede kullanıcılarınız servis işlemlerinin hangi aşamada olduğunu takip edebilirler. Otomatik S M S ve e-posta gönderim işlemleri için ayrıca bir yardım videomuz vardır. Ürün tamiratında kullandığınız parçaları servis fişi üzerine aktarmak için görmüş olduğunuz stok ekleme alanlarından faydalanabilirsiniz. Gerekli bilgi girişlerinden sonra servis fiş kaydını tamamlamak için alt tarafta yer alan Kaydet butonuna basabilirsiniz.